Alo.
Yo,
Neredesin abi?
o hastanenin yanında bir tane e, kıyafetçi var ya, oradayız.
Tamam.
Oraya gel hadi.
Tamam hadi bay bay.
User disconnected from your channel. Joined your channel.
User channel.
User joined your channel.
Ulan bir iş yapacağız var ya, başımıza gelenlere bak.
User left your channel.
Neyse şu valeyi bir arayayım, arabamı getirsin. <sighs> Acelem var, para deme ağzına çakarım. Ben dedim değil mi?
User left your channel.
Çakarım diye. Heh.
Evet.
Nerede bu?
İçeride.
Başımıza bir iş daha gelmeden bence bir an önce işimizin başına dönsek iyi olur.
Gitti.
Ya nerede bu ya? Ya Serdar abi. Yemin ediyorum senin kıyafetlerine başlayacağım en sonunda ha. Ya işimiz gücümüz var. Yeminle var ya bırakacağım şunu ha. Ya hala kıyafet oyalanıyor. Bir insan beş on dakika kıyafetle ilgilenir mi ya? Hele şükür.
User left your channel.
Hayır, bin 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 kaçalım bin.
Doğru toplamaya.
Bu arabayı bir alacağım mı almayacağım mı?
Neyse. İş, iş yapalım.
La pa- param var zaten, alacaksan al bak, yoksa satacağım.
Ne sat?
Alıcı bulurum, ne olacak değil mi?
Kaça veriyor?
İşte sen
Telsizlerinizi ayarlayın on altıya.
üç
duyuyor mu? Duyuyor mu bak, ona göre markete çekeceğim. Markete geleceğim.
doksan dört metre. yüz doksan dört.
Ya aracın içinde satış mı yapacaksınız Serdar abi?
Ya oğlum sen bugün niye sinirlisin bak benim başıma gelenler bak zaten.
Ya anladım başına gelenleri.
Allah Allah.
Tamam. Ya bir iş yapacağız, yarım saatte yapamıyoruz. Bir kıyafetçiye giriyorsun on beş yirmi dakika oyalanıyorsun. Abi bir durun da. Şu işimizi halledelim artık. Ya gerilmeye başlıyorum yani.
Hadi arabaya bin.
Arabaya bin arabaya. S- satış kontratı aldın mı?
Parayı at ben aldım.
Ha iyi tamam.
Kaç?
Ben uzaklaşıyorum.
iki dokuz dört. iki dokuz doksan dört.
Göndereceğin kişinin IBAN'ı yazıyor. Oraya iki dokuz dört
iki yüz.
aşağıda iki yüz seksen yaz. iki yüz dört. Anladın mı?
Niye yorum var ya?
Bu niye konuşmuyor lan?
Ya uf, ben toplamaya gidiyorum ya.
yirmi sekiz hatta yirmi sekiz. Bir sıfır daha koyacaktı.
Kahretsin senin kapı gibi.
yüz elli iki at, iki yüz elli iki. yüz elli iki üç sıfır.
Gözünün yeşiline bin aşık feda olsun. Doldur sevgilim doldur, kadehim dolsun. Doldur sevgilim doldur, kadehim dolsun.
İşte ben gidiyorum. Senin muradın olsun.
Ya sen nereye gittin lan?
Sana
Üzüm toplamada
Ya,
verdim emekler, benim
buluşuruz.
ya benim arabayı çarptım.
sadakam olsun. Sana verdim emekler, benim sadakam olsun. Dün gece ben rüyamda seni ağlarken gördüm. Hiç ağlama sevgilim, ben senin için yandım. Hiç ağlama sevgilim, ben senin için yandım. Bana aşk dilendirdin, sen de aşk dilenesin. Ölüm az
Telsiz kontrol.
Geliyor. Serdar yüzler yüzler atıyor da bana.
Ya yüzer yüzer başa çıkılır mı? Şuna iyice öğretin ya. Ya telefon alıp kafasını da kıracağım, az kaldı. Sinirimden şu anda var ya, üzüm toplamaya geldi.
Ve ben de. Geliyor.
Kolay gelsin beyefendi.
Berk abi şuna söyle de bari şeye girsin ya. Telsize girsin. Ne yapıyorsunuz siz? Abi siz kafayı mı yediniz Allah aşkına ya? Berk abi.
Oğlum duymuyorsunuz mu?
Heh, sesim geliyor mu? Hey.
Yok ya.
Ne oluyor ya? Uzay boşluğunda gibiyiz.
Serdar duyuyor mu lan?
Duyuyoruz duyuyoruz şimdi tamam.
Ha, sandık mı?
Beyefendi kolay gelsin size.
Hocam.
Ben sana demedim Berk abi. Yanındaki beyefendiye dedi.
Beyefendi de duymuyor herhalde.
Can.
Efendim.
İner inmez aksiyon ya. Yok böyle bir şey ya şehire.
Yapacak bir şey yok.
Gördün o mu adamlar sağlam da. Ya ben tek gördüğüm şey silah hatırlıyorum. Geri kalanını hatırlamıyorum. Sizden çok bir şey aldılar mı var ya?
Yok yok, hiçbir şey almadılar. Bıraktı adamlar.
İyi.
Ya sen onlara tepki vermedin Serdar abi.
Kıllığına.
Yani işte kıllık yaptın, tamam mı? Adamlar da keleşte senin kafana sıktı. Sen iyi bile yaşıyorsun şu anda.
Onda sıyırmasa ölüyordu.
Sen dua et kafanın yanından sıyırmış geçmiş. Beynine saplansaydı sıkıntı büyüktü zaten.
He. Beyne saplansa ölmüştüm dedi.
Taraftaydı öbür tarafta.
Tabii.
Çoktan seni gömmüştük yani Los Santos mezarlığına.
Aha.
Bak, bu arkadaş bizi duyuyor mu ya?
İşaret dili.
Herhalde bendeki, sık bendeki sıkıntılar arkadaşta da oluyor. Önce bende de oldu ya bayağı bir sorunlar. Gözlerde olabilir.
Bizi duyuyorsan bir iki yap ellerine. Ha iki yap.
Eh tamam bizi de.
Ha, on yaptı tamam. Duyuyor.
<laughs> Bütün sıkıntılar bir gün bir
Telefonun var mı? Telefonun varsa elle kaldır.
telefonu çıkarttı.
Seninle mesajla konuşacağız herhalde.
Ya tamam, uğraşma adamla.
Bu adamla konuşmaya çalışıyorum. Sana ne?
Adam seslerinde sorun varmış tellerinde ya.
Bak şimdi on numaramı vereceğim. Tamam mı? Mesaj kısmından mesaj at. Nasıl güzel teknik değil mi?
Telsiz kontrol.
Ben duyuyorum.
Serdar abi sen telsize bağlanmayı düşünmüyor musun?
Bir ağız abi gel.
Bak. Duyuyor mu? Söylüyorum numarayı bak. Şşt, sayıyor mu?
Bir dakika Serdar abi.
Gel.
Şu topla toplayacağın üzümü. Hallederiz onu.
Numarayı veriyorum bak.
Para var mı lan bu işte?
sekiz yüz on
Para.
Nasıl abi, hatırlamıyor musun?
sekiz yüz on iki
Momentum şehrinde nasıl kasılmıştık?
Oğlum ben kafaya mermi yedim hiç.
sekiz yüz on iki yirmi bir altmış bir yirmi bir
Yarım hatırlıyorum yani.
Abi sen neyi yarım hatırlıyorsun?
altmış bir.
Hafıza yarım kaldı.
Belli abi, senin havzayı silmişler.
Şunları bir şey yapak hadi.
Bu ilaç verdi ya, iyi geldi.
Hadi hadi.
Haydi.
Sizin işiniz bitti mi? Bagajı iyice yükleyin, doldurun.
Mesela biz bir şey yapıyoruz. İşleyek de gerek.
Bagajı doldurun, iyice doldurun.
Bagaja mı atsam acaba ya?
Tabi bagajı doldurabildiğin kadar doldur.
Bir
Tamam.
niye açılmıyor? Herhalde. Can aç bakayım benim bagajı.
Dur uzaklaşayım bir.
Kapı kilitli. Önden algılar kumanda bunlarda.
He.
Res gelin. Hayda.